Bugün masamızda Yozgat var ama bildiğimiz anlamda değil, coğrafyasına, insanına değil de ekonomik ve sosyal yapısına Marksist bir mercekten bakacağız.
Evet, daha yapısal bir analiz.
Aynen. Amacımız o hep duyduğumuz neden bazı bölgeler bir türlü gelişemiyor sorusuna verilen klişe cevapların, hani o insanı tembel, doğru yatırım yok gibi sığ açıklamaların çok ötesine geçmek.
Doğru.
Metnin sunduğu o büyük resmi birlikte görmeye çalışacağız. Hatta istersen direkt en sarsıcı yerden başlayalım.
Lütfen, metin daha ilk sayfalarda diyor ki, Yozgat artı-değer değil, insan ham maddesi üretir.
Evet, yani bu okuduğumda gerçekten duraksadığım bir cümle oldu. İnsan ham maddesi ne demek? Bu inanılmaz iddialı bir başlangıç değil mi?
Kesinlikle iddialı ve aslında bütün analizin de özeti gibi. Bu ifadeyi anlamak için önce sermayenin doğasına bakmak lazım.
Tamam.
Sermaye, yani para, daha fazla para kazanabileceği yere doğru akar, değil mi? Tıpkı suyun yokuş aşağı akması gibi.
Evet.
Ve bu birikim nerede oluyor? Büyük sanayinin, fabrikaların olduğu yerlerde. Yani İstanbul, Kocaeli, Bursa.
Metropollerde, aynen metropollerde. Metnin tezi şu, bu birikim süreci coğrafi olarak Yozgat gibi bölgeleri denklem dışına itiyor. Orada sermaye birikmiyor, dolayısıyla o sermayeyi yönetecek güçlü bir yerel burjuvazi, hani zengin, yatırımcı bir sınıf da filizlenemiyor. Tamam, bu kısım anlaşıldı. Para parayı büyük şehirlerde çekiyor. Peki bu durumda Yozgat gibi bir yerin sisteme ne faydası var? Sistem onu neden tamamen dışlamıyor da içinde tutuyor?
İşte o insan ham maddesi lafı tam da burada devreye giriyor. Metropoldeki o devasa fabrikaların, şantiyelerin çalışması için neye ihtiyaç var?
İş gücüne.
İş gücüne. Hem de sürekli, taze, genç ve ucuza çalışmaya razı bir iş gücüne. Metne göre Yozgat'ın temel fonksiyonu tam olarak bu.
Yani.
O büyük sanayi çarklarını döndürecek olan işçileri, yani tırnak içinde insan ham maddesini doğurmak, büyütmek ve sonra da adeta bir konveyör bantla metropollere yollamak.
Vay be! Bölge kendi zenginliğini yaratmıyor, başka bir yerin zenginliğini yaratacak insanları üretiyor.
Tam olarak bu.
Bu bakış açısı, yiğidin harman olduğu yer gibi romantik sözlerin arkasındaki acımasız ekonomik gerçeği yüzümüze vuruyor resmen. Peki bu resmin içinde o toprağa tutunmaya çalışan insanlar nerede duruyor?
Hı hı. Kaynak metin onlara çok spesifik bir isim veriyor. Küçük meta üreticisi. Bu terim biraz akademik kaçıyor. Bunu bizim için biraz daha açar mısın?
Tabii ki.
Şöyle bir durumu hayal etmeni istiyorum. Dedenden sana bir tarla kalmış. Ama mirasla kardeşlerinle bölüşmüşsün, elinde küçücük bir parça kalmış.
Evet.
Bu tarlada ürettiğin buğday anca senin karnını doyuruyor. Belki o da iyi bir yıl olursa birazını pazarda satıp çocuğun okul masrafını falan çıkarıyorsun.
Tamam.
Şimdi bu durumda sen ne bir patronsun, yani burjuva, ne de maaşlı bir işçisin, yani proleter.
Ne de işçi?
Kendi küçük tarlana sahipsin ama bu sahiplik seni zengin etmiyor. Traktörünü yenilemene imkan vermiyor. Sadece hayatta kalmanı sağlıyor. İşte Marksist analizde bu duruma, bu arafta kalma haline küçük meta üreticiliği deniyor.
Ekonomik arafta kalma çok iyi bir tanım oldu bu. Ne o yandasın ne bu yanda, bir ayağın toprağında ama gözün hep dışarıda. Kesinlikle.
Çünkü o toprağın sana bir gelecek vaat etmediğini biliyorsun.
İşte bu durum bir kısır döngü yaratıyor. Toprakları var ama o toprak onları ekonomik bir güvenceye kavuşturmuyor. Sadece yoksulluğu nesilden nesile aktaran bir araç haline geliyor.
Bu da onları bir açmaza sokuyor.
Aynen öyle. O toprağa duygusal olarak bağlılar ama o toprak onları özgürleştirmiyor. Ve o ailenin genç çocuğu için tek bir çıkış yolu kalıyor.
Göç etmek. Yani metnin dediği gibi proleterleşmek, işçi olmak.
Evet.
Ama işin en acı ve ilginç tarafı burada başlıyor galiba. Bu işçileşme süreci Yozgat'ın içinde, kendi memleketinde gerçekleşmiyor.
Hayır.
Orada bir fabrika açılıp da hadi gel burada çalış diyen yok. Tam tersine bu süreç yüzlerce kilometre ötede, İstanbul'da, Bursa'da. Hatta metnin de altını çizdiği gibi Almanya'da, Fransa'da gerçekleşiyor.
Kesinlikle.
Bu da bizi doğrudan bölgenin kaderi gibi görünen göç meselesine çiviliyor.
Aynen öyle. O arafta kalma hali insanları adeta bir sonraki adıma, yani bavulunu toplayıp gitmeye doğru zorluyor.
Normalde göçü hep kişisel bir tercih, daha iyi bir yaşam arayışı olarak düşünürüz. Köyünden çıktı, büyük şehirde hayatını kurdu gibi anlatıları severiz.
Evet, bir başarı hikayesi gibi.
Ama bu analiz, göçün aslında yapısal bir zorunluluk olduğunu, kişisel iradenin bu büyük çarklar arasında çok da bir anlamı olmadığını ima ediyor. Bu biraz ağır bir iddia değil mi?
Ağır ama metin şunu söylüyor. İradeni yok saymıyoruz ama o iradenin hangi koşullar altında şekillendiğini sorguluyoruz.
Düşünsene, seçeneklerin şunlarsa, ya babanın yetmeyen tarlasında geleceksiz bir hayata devam et ya da git büyük şehirde bir fabrikada asgari ücrete çalış. Bu ne kadar özgür bir seçim olabilir ki?
İşte metnin perspektifi tam da bu. Yozgat gibi yerler merkeze sürekli ve düzenli olarak emek pompalayan bir havza gibi işliyor.
Ve burada eşitsiz değişim dediğimiz analizin en can alıcı kavramlarından biri devreye giriyor.
Eşitsiz değişim kulağa önemli geliyor. Nedir bu?
Çok basit bir mantığı var aslında. Bir işçiyi yetiştirmenin bir maliyeti var, değil mi?
Tabii ki.
O çocuğun doğumu, aşıları, beslenmesi, eğitimi, hastalığı, bu devasa maliyetlerin tamamı kimin tarafından karşılanıyor?
Ailesi tarafından, köydeki o küçük üretici aile tarafından.
Aynen. Bütün bu yatırım Yozgat'ta ailenin sırtında. Peki o genç insan 18-20 yaşına gelip metropole gittiğinde ve çalışmaya başladığında onun emeği üzerinden yaratılan artı değere, yani kâra kim el koyuyor?
Metropoldeki sermaye sahibi, fabrikanın patronu.
İşte eşitsiz değişim tam olarak bu. Bir insanı yetiştirmenin maliyeti çevrede, yani Yozgat'ta kalıyor, o insanın emeğinin yarattığı zenginlikse merkezde birikiyor.
Sonuç olarak Yozgat sürekli kan kaybediyor.
Kesinlikle. En değerli kaynağını, yani genç ve üretken nüfusunu sürekli merkeze aktararak yoksullaşıyor, merkez ise bu bedavaya gelmiş hazır iş gücü sayesinde daha da zenginleşiyor.
Bir dakika, bunu bir sindirmem lazım. Bu gerçekten çok sarsıcı bir bakış açısı. Yani biz göçü bireysel bir başarı hikayesi olarak görürken, bu analiz aslında onu bir tür modern sömürü mekanizması olarak resmediyor.
Evet, sistemik bir sömürü.
Bir yerin tüm kaynaklarını, emeğini, umudunu emen bir vampir gibi. Bu gerçekten rahatsız edici. Çünkü bu durumda giden de tam olarak kazanamıyor, kalan yer ise kesinlikle kaybediyor.
Kesinlikle. Olayı bireylerin trajedilerinden çıkarıp sistemin kendisinin nasıl işlediğine odaklıyor. Bu bir anomali değil, sistemin normal işleyişinin bir sonucu diyor Metin. Peki, bu sistem bu kadar kemikleşmişse insanın aklına şu geliyor. Devlet nerede? Yani ortada bu kadar bariz bir dengesizlik varken devlet neden bu çarka bir çomak sokmuyor? Metin bu konuda ne diyor? Metnin devlet analizi de en az diğerleri kadar ilginç. Metne göre devlet bu denklemde hadi Yozgat'a dev bir fabrika kuralım, bu göçü tersine çevirelim diyen proaktif bir ekonomik aktör değil.
Değil mi?
Değil. Daha çok bir yeniden dağıtım ve denetim aygıtı gibi çalışıyor. Bir nevi sosyal hakem gibi.
Ne demek o yeniden dağıtım ve denetim?
Devlet, merkezde biriken vergilerin küçük bir kısmını alıp çevreye geri dağıtıyor. Ama nasıl? Büyük yapısal yatırımlarla değil.
Nasıl peki?
Kamu istihdamı yaratarak, oya öğretmen, memur, imam atayarak, sosyal yardımlar dağıtarak, kömür, gıda yardımı yaparak, çiftçiye düşük faizli krediler, teşvikler vererek, bunlar kulağa iyi şeyler gibi gelse de,
Ama yapısal bir çözüm değil.
aynen, Analiz, bunların yapısal bir dönüşüm yaratmadığını, tam aksine mevcut durumu konserve ettiğini söylüyor.
Yani bir nevi pansuman tedavisi mi? Kanamayı durduruyor ama yarayı iyileştirmiyor.
Mükemmel bir benzetme. Bu müdahaleler, o yoksulluktan doğan sınıfsal çelişkileri, birikmiş gerilimleri, patlamasını engelleyerek yatıştırıyor, soğutuyor.
Anladım. Metinden doğrudan bir alıntı yapayım çünkü çok güçlü bir ifade. Bu durum maddi temeli değiştirmeden üst yapıyı sıvazlamaktır. Yani evin temeli çürümüşken sen sadece dökülen duvarları boyuyorsun.
Tam olarak bu. Devletin rolü burada bir nevi sosyal gerilim amortisörü gibi. Sistemi ayakta tutuyor.
Anlıyorum. Bu ekonomik temel, yani bu güvencesizlik ve devlete göbekten bağlı olma hali o zaman kaçınılmaz olarak insanların dünyaya bakışını, siyasi tercihlerini de şekillendiriyor olmalı.
Tabii ki.
Metnin en iddialı olduğu yerlerden biri de burası sanırım. Bölgedeki muhafazakar ideolojinin kökenlerini sadece kültür veya gelenek gibi faktörlere bağlamanın eksik kalacağını söylüyor.
Evet, bu çok radikal bir saf.
Yani insanların siyasi görüşlerinin temelinde o toprağın onları doyuramaması gibi somut bir ekonomik gerçek olduğunu mu söylüyor? Bu kültürü ve geleneği neredeyse yok saymak gibi değil mi? Metin kültürü yok saymıyor aslında ama o kültürün hangi maddi koşullar içinde yeniden üretildiğini soruyor. Fikir şu, eğer insanlar ekonomik olarak kendi geleceklerini kontrol edemiyorlarsa, yani yarın ne olacağını bilmiyorlarsa,
Evet, çocuğunu nasıl okutacağını, borcunu nasıl ödeyeceğini bilmiyorsa, bu sürekli belirsizlik hali belirli ideolojik sonuçlar doğurur.
mesela.
Mesela zayıf bir sınıf bilinci ortaya çıkar. Çünkü insanlar kendilerini ben bir işçiyim diye değil, daha çok biz falan köylüyüz, bizim aile şöyledir gibi hemşerilik, akrabalık gibi daha güvenli kimlikler üzerinden tanımlarlar.
Ve tabii devlet baba miti.
Elbette, devlete karşı çok güçlü bir beklenti ve sığınma ihtiyacı oluşur. Çünkü bireyin tek başına ayakta kalması neredeyse imkansız ve devlet bir kurtarıcı olarak görülür.
Kadercilik de buradan mı geliyor?
Kesinlikle. Hayatındaki temel dinamikler senin kontrolünün dışındaysa, olayları daha üst bir güce, kadere bağlamak, yaşanan acıyı anlamlandırmanın bir yolu haline gelir. Metin burada yine Marx'ın o ünlü ideoloji tanımına atıf yapıyor. İdeoloji hem gerçek acının bir ifadesi hem de ona karşı bir protestodur. Yani insanlar kontrol edemedikleri bir bugüne katlanabilmek için soyut çerçevelere sarılıyorlar.
Aynen öyle. Bu bir zayıflık veya cehalet değil, son derece insani bir başa çıkma mekanizmasıdır.
Tamam, sanırım parçalar yavaş yavaş birleşiyor.
Dur, bir toparlamaya çalışayım. Elimizde sermaye biriktiremeyen bir üretim yapısı var.
Evet.
Bu yapı insanları zorunlu göçe itiyor. Bu göç aslında merkezle çevre arasında sinsi bir değer transferine yol açıyor.
Doğru. Onların dünyaya bakışını şekillendiren bir ideoloji üretiyor. Doğru mu özetledim?
Harika bir özet, tam olarak bu.
Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu analizin bizi ulaştırdığı o nihai büyük sonuç nedir?
Analizin vardığı nihai sonuç aslında en başta söylediğimiz o iddialı cümlenin tam açılımı. Metnin ana tezi şu: Yozgat geri kalmış bir yer değildir. Değil.
Değildir. Merkez-çevre ilişkisi içinde işlevsel olarak geri bırakılmış bir yerdir. Yani bu bir kaza değil, bir tasarım.
Sistemin ona biçtiği bir rol var.
Aynen öyle. Ve Yozgat bu rolü oynuyor. Bu rol neydi? Artı-değer üretemeyen ama metropoller için artı-değer üretecek işçileri yetiştiren bir insan kaynağı deposu olmak.
Yani sorun bireylerde değil, sistemin kendisinde. Kesinlikle. Sorun sermaye birikim modelinin kendisinde, zenginliğin coğrafi olarak tek bir yerde merkezleşmesinde yatıyor.
Ve işte tam bu noktada metindeki o son ve bence en güçlü analojiyi paylaşmak istiyorum.
Evet, o çok iyi. Bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede damıtıyor adeta. Metin diyor ki, Yozgat neden gelişmiyor diye sormak, termometreye bakıp hastayı ateşli olduğu için suçlamak gibidir. Müthiş.
İşte bu. Bu cümle bütün analizin özeti. Ateş bir hastalık değil, bir semptomdur. Yozgat'ın durumu da bir neden değil, daha büyük bir hastalığın sonucu, bir semptomu.
Kesinlikle. Termometre sadece bir durumu tespit eder. O durumun nedeni değildir. Bu analiz de bize semptomlarla uğraşmak yerine hastalığın kendisine, yani sistemin yapısına bakmamız gerektiğini söylüyor.
Gerçekten de üzerine saatlerce düşünebileceğimiz bir çerçeve bu. Bugünkü incelememizde bize yolladığın bu notlar üzerinden Yozgat'ın ekonomik yapısını, göçün altında yatan dinamiklerini ve bunun ideolojik yansımalarını ezber bozan bir çerçeveden nasıl okuyabileceğimizi gördük.
Ve şunu da eklemek isterim ki bu analizin sadece Yozgat ile sınırlı olmadığını, senin için daha geniş bir anlam taşıdığını düşünüyorum.
Nasıl yani?
Bu sana gelişmemiş gibi görünen herhangi bir bölgenin durumunu sorgulamak için farklı bir araç seti sunuyor. O bilindik resmi açıklamaların ötesine geçip şu temel soruları sormak önemli. Değer nerede üretiliyor? Zenginlik nerede birikiyor? Ve bu sistemde kimin rolü ne?
Bu soruları sormaya başladığın an resim değişiyor.
Aynen öyle. Yüzeysel bahanelerin ve resmi anlatıların ötesine geçmeye başlarsın. Mek dışında bölgelerden metropollere doğru akan başka ne gibi görünmez ham maddeler olabilir? Örneğin yetenek, yaratıcılık, kültürel zenginlik veya toplumsal hayaller ve bu görünmez ihracatın geride kalan yerlere asıl maliyeti, o boşluğun yarattığı asıl kayıp nedir?